Günaydın baba.
Günaydın.
Bu sabah üç kilo vermişimdir.
İyi. Versen ne olacak? Sen de bu boğaz varken bir yandan verirsin, bir yandan alırsın.
Almam, bu sene mutlaka askere gideceğim.
İyi, ama benim hiç ümidim yok. İnsan bir ayda kırk kilo nasıl verir?
Gör de bak! Hem geçen yıl doktor yüzbaşı söz verdi. otuz kilo bile versem alacak. Bu sabahlık bu kadar spor yeter.
İyi, hadi öyle olsun bakalım.
Kazım Efendi, iş yine başa mı düştü?
<laughs> Ne yaparsın Sıdıka Hanım, biliyorsun hem babalık hem de analık ediyoruz.
Olmaz Kazım Efendi, iki karpuz bir koltuğa sığmaz. Sana bir hanım lazım.
Güldürme beni Sıdıka Hanım. Beni hangi hanım alıp ne yapsın? <laughs>
Aa, ne demek ayol? Aslan gibi adamsın. Sana şimdi benim yaşımda, aklı başında, eteği belinde bir dul lazım. Hem koca görmüş kadın hali başka olur. Saçını süpürge eder sana.
Ya, öyle mi dersin?
Değil mi ya, değil mi ya?
<laughs>
Ah.
Anne!
Ay! Ödümü kopardım be!
Numarayı bırak, gene yakaladım seni.
Sen ne diyorsun Allah aşkına?
Ne diyeceğim, Kazım Efendi'ye yılışıp duruyorsun.
Aa, terbiyesize bak! Allah kuru iftiradan saklasın. Komşu komşuyla konuşmaz mı ayol? Adamın haline acıyorum da evlen diyorum.
Evlen diyorsun, gelin diye kendini tarif ediyorsun. Ayıp! Rahmetli babamdan sonra üç koca eskittin. Ayıp ayıp! Allah gözünü doyursun. Bu kaçıncı koca?
Aman!
Körpecik kızın evlenmemiş dururken sen kendini düşünüyorsun. Yazıklar olsun!
Ulan Yaşar, karışmayayım diyorum ama dayanamıyorum.
Ne oldu baba?
Daha ne olsun be? Az önce beş on gram verdin, şimdi on kilo alıyorsun.
Buyur Kamil amca.
Yo, girmeyeyim.
Gel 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 içeri.
Oo, kolay gelsin hanım teyze.
Kolaysa başına gelsin.
Mehmet kalkmadı mı hala?
Bilmem ki şey.
Geldim Kamil abi. Merhaba abi.
Merhaba evlat.
Al bakalım.
Buyur Kamil abi, dün akşamki hasılat. Yalnız sağ arka lastik hava kaçırıyor.
Aa, anne?
Hı.
Ben de sabah sabah nereye kayboldu bu tombul diyordum. <laughs> Tahmin etmeliydim. Ver şunu bana, fıtık olacak.
Olmaz bırak! Aa, on iki senedir fıtık olmadım da şimdi mi olacağım oğlum?
Bari şu ağır işleri ben yapayım.
Hayır bırak, ben şikayetçi değilim canım!
Aa, suç mu, kıyamıyorum sana.
<laughs> Ne yapalım, hem analık hem babalık bize düştü bir kere.
<laughs> Kurban olayım sana anam benim.
Yavrum! Aman da annesinin kuzusudur o!
Ha canım anam benim, anam.
Kurban olayım sana!
Oh, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Aa.
Ama biz de insanız, kıskanıyoruz.
Hadi saçmalama! Oturun sofraya da çaylarınızı getirin.
Oldu.
Peki.
Yaşar be oğlum, daha koskocaman ekmeği evde demin bitirdin. Bu ne hal? Patlayacaksın oğlum.
Bilmem ki baba, e, birden içim ezildi. Sakın benim karnımda kurt olmasın.
<laughs> Kurt bu kadar yemez oğlum. Olsa olsa senin karnında fil vardır. <laughs> Anladın mı? Fil! <laughs>
Aa baba!
Ha, ne var oğlum söylesene. Yoksa doymadın mı? Tatlı mı istiyorsun? Söyle oğlum, ne var? Söyle.
Bil bakalım ben kimim? <laughs>
Ziya! Hoş geldin. <laughs> Nasılsın?
İyiyim abi.
Hoş geldin amca!
Ulan tombalak!
İzinli misin?
Eh, onun gibi bir şey. İzmit itfaiyesi benimle ne kadar gurur duysa yeridir. Kısa zamanda çavuş oldum ha.
Çavuş olduğunu bırak da çocuğun sualine cevap ver. İzinli misin dedi.
Ee, hayır. Kovuldum.
Belliydi zaten. Bu kaçıncı be oğlum? Bu sefer ne halt ettin?
Bu sefer hiçbir halt etmedim. Haksız yere kovuldum. Bir yangına gittik, henüz başlamış. Ufak bir kaza. Aldım elime bir varil su, ateşe dökünce babrrr! Meğer varildeki benzinmiş. Hadi beni kapı dışarı. Şimdi benim kabahatim var mı ya?
Yok oğlum, yok. Hiç olur mu?
Affedersiniz. Bu otobüsler de amma rahatsızmış. İlk defa biniyorum da. E, sadece sabahları mı böyle kalabalık olur yoksa her zaman mı? Ya siz sadece sabahları mı bu kadar güzel olursunuz yoksa her zaman mı güzelsiniz?
Peki siz sadece sabahları mı bu kadar soğuk olursunuz yoksa her zaman mı?
<laughs>
Hayırlı sabahlar sultanım.
Gene mi turşu suyu sabah sabah, ha?
Değil mi ya? Dün akşam rakıyı gene fazla kaçırdık da.
<laughs> Ne zaman fazla kaçırmıyorsun ki Nazif Efendi? <laughs>
Oh, öldüm.
Böyle içersen bir gün sahiden öleceksin.
Ee, ne yaparsın Saadet Hanım? Bekarlık, yalnızlık işte. Hani şöyle yaşı yaşıma uygun senin gibi temiz bir dul bulsam hemen evlenirim.
Bulursun inşallah, bulursun.
Bir dakika, son bir şey daha soracağım.
Sorun bakalım.
Yoksa bu fabrikada mı çalışıyorsunuz?
Evet. Yoksa sizce bir sakıncası mı var?
Yok, tam tersine, çok hoşuma gitti.
Yavrum, canım feda olsun sana, gerdan mı yesinler? Ufacık kulaklarına da hepsi o.
<clears throat> Günaydın baba.
Beni yumuşatamazsın. Ya çalışırsın adam gibi, ya da defolup gidersin. Anlaşıldı mı? Hadi bakayım çık dışarı.
Baş üstüne.
Gördün mü bak? Yanımda çalışanlara böyle sert davranmazsam sonra başımın üstüne çıkarlar.
Aha, gördüm baba.
Ha.
Merhaba.
Gene mi sen? Nasıl girdin içeri? Çık dışarı, attırırım yoksa seni ha!
<laughs> İşte o biraz zor.
Niye zormuş?
Ben buranın sahibiyim de ondan.
Buranın sahibi Halis Bey.
İyi ya, ben de onun oğluyum işte.
Ya!
Ya! E ne zaman buluşuyoruz?
Hiçbir zaman.
Duymadın galiba, ben patronun oğluyum dedim.
Ne küstah şeysin be! Patronun oğlusun diye hemen koynuna mı girmemiz gerek? Defol başımdan!
Bir dakika abla.
Bu akşam sekizde seni bekliyorum.
Oldu. Bu akşam sekizde.
Hı.
Kusura bakma abla. Afiyet olsun.
Hı, buyur sen de.
Hı hı, ben yedim. Ne okuyorsun?
Fizik. Üniversite imtihanları yaklaşıyor.
Hı, oku oku. Adam ol, sonra da beni lüks gazinolara götür.
İnşallah.
Seninle bu gece buluşacaktık değil mi?
Evet, unuttun mu?
Yo, hiç unutur muyum? Ama bu gece çıkamayacağım. Dayımlar bize geliyormuş. Kızmadın değil mi? Yarın gece çıkarız.
Buyurun. Üstüme vazife değil ama merak oldu Sıdıka Hanım. Bir sen, bir kızın her akşam bu kadar turşuyu nasıl yiyorsunuz?
Ah, içim yanıyor Kazım Efendi, içim! Turşu da iyi geliyor yani.
Ha.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, afiyet olsun.
Güle güle. Baba, bu karı sana düpedüz asılıyor vallahi.
Saçmalama be!
Her akşam turşu yemek sana dokunmuyor mu Nazif Efendi? Hı?
Dokunmaz. Rakı turşuyu öldürür, turşu da rakıyı keser, geçinir giderler işte. <laughs> Hem ne yaparsın, bekarlık.
Gene başlama Nazif Efendi.
Gel inat etme Saadet Hanım, hadi evlenelim. Bak gör gül gibi geçinip gideriz.
Hadi hadi saçmalama. Böyle şaka sevmem dedim kaç kere. Al şu turşunu, git evde rakını iç, tamam mı?
Ah, ah.
Deli mi ne? Aa!
Kazım Efendi'ye kırıtacağım diye her gün turşu alıyorsun. İçimiz dışımız turşu küpüne döndü.
Ne yapayım kırıtıyorsan, ben genç değil miyim?
Genç olan benim. Benim turşumu kurutun, haberin yok.
Hadi hadi, acılı günümde konuşup durma. Rahmetli dördüncü kocamın lokmasını döktüm.
Bu gidişle benim lokmamı dökeceksin. Anne, şu ıslığı dinlesene. Ay, bu onun ıslığı.
Evet, Ziya bu.
Anne, dönmüş, bana gelmiş.
Ya hadi, hadi çıksana bahçeye. Hadi, şşt, bana bak.
Peki.
Dinle, acık kendini ellet ama fazla ileri gitme, sonra almaz herif seni ha!
Peki anne.
Hoş geldin vefasız. Hele şükür aklına gelebildik.
Aman sevgilim, aklımdan çıktığım var mı ki?
Hadi hadi, iki satır mektup bile yazmadın.
Haklısın ama bak hasretine dayanamayıp itfaiye bile bıraktım geldim.
Yalancı sen de.
Teessüf ederim. Hadi bir kere öpeyim de barışalım ha.
Aa, dünyada olmaz. Annem nikahtan önce göster ama elletme dedi.
Canım şurada nikah ne kaldı? İşlerimi bir yoluna koyayım, hemen annenden isteyeceğim seni.
Sahi mi?
Tabii. <laughs> Dur!
Ay, ay bir, bir dakika, dur, dur!
Kız, bir yana kız! Dur, dur.
Ay annem kızıyor, yapma diyor.
Aa, annene biraz başlatma şimdi.
Ay, nikahtan önce olmaz ki!
Dur, dur, dur ya!
Bir dakika!
Amca!
Aa, aa, basıldık!
Ne var lan?
Babam yemeğe çağırıyor seni.
Geliyorum. İyi geceler.
Sana da!
Ah! Ulan tam gelecek zamanı buldun.
Bakıyorum Nilgün'le işin iş amca.
Asılıyor bana ama pek yüz vermiyorum. Kadınlara yüz vermeye gelmez. Hadi bakayım, görmemiş ol. Yürü!
E, ne, ne, ne oldu amca, niye vuruyorsun ya?
Hadi!
Washington'da basın toplantısı yapan Maliye Bakanı Ziya Müezzinoğlu, I M F birkaç güne kadar doksan milyon dolar verecek.
Ne iş yapmayı düşünüyorsun?
Bir türlü karar veremiyorum.
Ya.
Neye karar veremiyorsun amca?
Politikaya atılayım mı, atılmayayım mı diye.
Hangi partidensin amca?
Daha karar vermedim. Bir yandan Demirel, öbür yandan Ecevit, yalvarıp duruyorlar bizim partiye gel diye. Şaşırdım kaldım ya.
Peki, seni milletvekili de yaparlar mı acaba? <laughs> Ne dersin?
<laughs> Ne milletvekili? <laughs> Bakanlık veriyorlar.
Ne bakanı olacaksın amca?
Vallahi...
Ne bakanı olacak? Palavra bakanı.
Ama abi...
Kes palavrayı, ölçüsüz atmaya başladın.
Buyurun Sıdıka Hanım teyze.
<laughs> Mis gibi lokma döktüm, boğazımdan geçmedi, size de getirdim.
Ya.
Ama bizi mahcup ediyorsunuz Sıdıka Hanım.
Aa, ne var bunda canım? Senin çocukların benim de çocuklarım sayılır.
Ya.
Öyle değil mi Ziya Bey?
Ne?
Ne demek efendim?
<laughs> Ye tosunum ye, afiyet olsun.
<laughs>
Sağ ol.
Eh, bana müsaade, Allah'a
Güle güle, sağ
Güle güle
ısmarladık.
olun.
güle güle güle.
İyi geceler.
İyi geceler Sıdıka Hanım. Ne oluyorsun be? Ne gülüp duruyorsun?
Bu oğlan da bu işte, bu karıda bu yemekler oldukça sen bu Sıdıkayı alırsın.
Hadi hadi saçmalama.